Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver seçim çalışmalarına devam ediyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver, on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimler öncesinde çalışmalarına devam ediyor. Milletvekili adayı Semih Işıkver bu kapsamda Kamusen üyeleriyle düzenlenen toplantıda bir araya geldi. Milletvekili adayı Semih Işıkver, on dört Mayıs sonrası hiçbir Kamusen üyesinin yaşadığı mağduriyete seyirci kalınmayacağını söyledi.
Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak yine Kamu-Sen'e bağlı bütün sendika başkanlarımızın da defaten ifade ettiği gibi mülakat yerine liyakat ve ehliyetin geçerli olduğu bir Türkiye hayal ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bugün maruz kaldığınız, bugüne kadar maruz kaldığınız haksızlıklara son vermek için bugünden sonra liyakat ve ehliyet anlamında Türkiye'deki bütün sendikal faaliyetlerin üzerinde gördüğümüz, bugün Türkiye'de bir afet olduğu zaman Türkiye'nin maruz kaldığı bütün tehditlere karşı vatan, millet, mukaddes değerler sıkıntıya girdiğinde nasıl ki pozisyon alıyorsanız, bunun aslında sizin sahip olduğunuz liyakat ve ehliyetten geldiğini, Kamu-Sen'e bağlı bütün arkadaşlarımızın bütün devlet kurumlarında üzerlerine düşen bütün vazifeleri fazlasıyla yapacak noktada ehliyete sahip oldukları gerçeğini de yine yüreğimize ve kalbimize yazmak suretiyle inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu şehirde sizlerin desteğiyle birinci parti yapmak suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kamu-Sen'in gür sesi olacağımızı bir kez daha ifade ediyor.
M H P Milletvekili adayı Semih Işıkver öte yandan Hürriyet ve Gazi caddelerinde esnafları ziyaret etti.
Çok teşekkür ederim abi. Siz iyisiniz, biz iyiyiz. Kardeşim merhaba. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Eyvallah. Merhabalar. Hayırlısı inşallah. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Saygılar, hürmetler.
Hoş geldiniz. İnşallah bu sefer olur.
Hayırlısı abi. İnşallah abi. Desteğini, duanı esirgeme abi.
İnşallah M H P bu sefer bir tane çıkar. Söz. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olasın abi.
Vallahi çalışacağım.
Ya senin varlığın yeter.
Bu sefer M H P çıkaracak bir tane. Bu tane illa çıkarsın.
İnşallah abi. İnşallah.
Esnaf ve vatandaşların sorun ve taleplerini dinleyen Işıkver destek istedi. Işık ve beraberindekiler daha sonra Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nda ziyaret etti. ETSO Başkanı İdris Alan ile görüşen Işıkver karşılıklı fikir alışverişinde bulundu. ETSO Başkanı İdris Alan, Elazığ ekonomisi için atılması gereken adımlarla ilgili yayınladıkları manifestoya destek verenlere teşekkür etti.
Ee, biz çıkmış olduğu bu yolda diğer adaylar gibi kendisine de başarılar diliyoruz. Fakat bizi burada mutlu eden önemli bir konu var. Biz takdir ederseniz bir ilin sorunlarıyla ilgili, ilin problemleriyle ilgili bir manifesto yayınladık. Bu manifestomuzda on üç tane projemiz vardı. Ee, Zannedersem eş zamanlı aynı gün Semih Işıkver Başkanım da girmiş proje açıkladı. Bu girmiş proje yani veya eş zamanlı diye siz veya biz fark etmez.
Biz birkaç gün önce açıklamıştık başkanım.
Girmiş proje açıkladı. Bu girmiş projenin içerisinde bizim on üç tane projemiz de var. Bu ne demek? Demek ki ilin sorunlarını, ilin problemlerini ortak pencereden görebiliyoruz. Bu bizi ziyadesiyle mutlu etti. Yani Semih Başkan da bunun taahhütünü verdi.
Milletvekili adayı Semih Işıkver de ETSO tarafından açıklanan manifestonun önemli olduğunu kaydetti.
Tabii ki sizin de bu noktada şehirde bizimle aynı kaygıları paylaşıyor olmanız, bu hususta yapmış olduğunuz manifesto açıklaması bizim için çok kıymetliydi. Çünkü e, problemleri kavrama noktasında aslında şehrin bütün paydaşlarının e, aynı noktada bir inisiyatif geliştirdiğini, sizin on üç madde olarak açıkladığınız manifestonun da bizim yirmi üç madde olarak açıklayacağımız proje lansman toplantımızla da birlikte kamuoyuyla tam manasıyla paylaşacağımız bu proje kitapçığının içerisinde yer alması bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Yine aynı hedefe odaklanma noktasında, şehrin problemlerini algılama noktasında aynen beşeri ve içtimai hayatta sizi koyduğumuz yerde olduğunuz gibi iş dünyasıyla ilgili, Elazığ'la ilgili bir inisiyatif geliştirirken de seçimden sonraki süreçte de Milliyetçi Hareket Partisi döneminin başlayacağına inandığımız on dört Mayıs'taki seçimlerden sonra da beraber çalışacağımızın, yine şehrin problemlerini ortadan kaldırma noktasında ki kronikleşmesinde, bu problemlerin, bu sorunların kronikleşmesinde siyaset kurumunun aciz kalmasından dolayı olduğunu bildiğimiz bu problemlerin, bu kronik problemlerin ortaya ortadan kaldırılması noktasında da yine sizlere büyük iş düştüğünü biliyoruz.